Selamlar YouTube, videoma hoş geldiniz. E, nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisinizdir dostlarım. E, off stream video çok çekmiyorum biliyorsunuz. O yüzden off stream'i görünce bir tık belki garibinize gitmiştir. Biraz sohbet muhabbet etmek istiyorum sizlerle.
İlerlediğin o yol senin sonun olacak.
Bir de kendimi anlatayım, hani video gelmiyor, yayın gelmiyor, aksıyor. Ne oluyor, bu Hansuo nerelerde diyenlere cevap olsun diye ekstradan off stream video çekmek istedim. Öncelikle dediğim gibi umarım iyisinizdir. Video neden gelmiyor dostlarım? Yayınlar da aksıyor, böyle tek tük açabiliyorum. Ee, yani fırsat olmuyor diyeyim. İşte Ramazan ayı olduğundan dolayı iftara davet ediliyorsun, iftara gidiyorsun. Ya da bir yerlere gitmen gerekiyor. Mesela LoL etkinliği oldu, ona gittim. İşte fırsat çıktı, Antalya'ya gittim Zegabon'un yanına. Oradan sonra Raşit abiye uğradık. Moralimin olmadığı zamanlar oluyor ki bu aralar çok oluyor. Böyle olaylar olduğunda işte video ya da yayın yapamıyorsunuz ki benim zaten video, short, klip şeylerin hepsinin çıkmasının başlangıcı yayın. Yani yayın açtığımda ben varım. Yayın yokken ben yokum, hiçim. Çünkü her şeyim oradan çıkıyor. Oradan video çıkıyor, oradan short çıkıyor, oradan klip çıkıyor. İşte ne bileyim, sonuçta yayın da yapmış oluyorum. Bütün işim benim yayından dönüyor. E, yayın açamayınca otomatikman zincirleme hepsi kayboluyor. O yüzden hani aklınızda şey oluşmasın. Ulan bu çocuk bir anda işte popüler olmaya başladı, ondan sonra kayboldu. Ulan götü mü kalktı bunun falan filan diye aklınızda öyle bir soru işareti olmasın. Çünkü böyle birkaç yorumda gördüm. Biraz da ona da kırgınım aslında. Çünkü böyle bir niyetle hiç başlamamıştım YouTube'a. Yok popüler olayım, insanlar şey yapsın, aa Hansuo falan filan diye öyle bir niyette başlamamıştım. E tabi hoş şeyler bunlar da. İnsanlar seni seviyor, değer veriyor falan. Ama açıkçası böyle şeyler görünce üzüldüm. Sadece bazen fırsat olmuyor. Hani denk gelmiyor arkadaşlar. Anlarsınız diye düşünüyorum bunu zaten. Elinizde olmuyor bazen bazı şeyler dostlar. Odaklanamıyorsunuz kendinize. Ya fırsat çıkmıyor. Vaktiniz olmuyor. Bir yerlere gidiyorum. Bir yerlerden geliyorum. Bazı olaylar oluyor. Moralim bozuluyor. Açamıyorum. Çünkü açsam biliyorum ki keyifli geçmeyecek. Hem benim için hem izleyen için. İzleyene de saygısızlık bence bu. Hani yapıyorsan işini adam akıllı yapacaksın. Biraz soğukkanlıyım. Ketumum biliyorum ama zaten durgun biriyim. Ekstra durgun oluyorum. Abi yayın mı açıyorsun? Oturmaya mı geliyorsun gibi oluyor o da. E güzel. Gank'ten kaçtık. Hmm, eleman buraya bir geldi. Şu minyonları bir açalım. Oğlum keşke başladı yedin ya. Oh. Nice. Oh shit. Flash'ı var onun. <laughs> Dur lan, zaman kazandırayım ben. <laughs> Çok minyon gitti. Ben onu üzülüyorum şu an ya. Fena değil ama iyi oldu açıkçası. Fena değil. Aa ulan Kenan ölmüş ya. Ulan rakip takımda olsa ölmez o Kenan'ı. X P difference oldu bak şimdi. Adamı biz kestik, ben gerideyim. Bu da garip. <laughs> Ya işin özü böyle dostlarım. Umarım iyisinizdir.
E, burayı bıraktığım falan yok. Ben bu ortamı çok seviyorum. Çünkü hayal ettiğim ortamlardan biri. Hepimiz küçükken böyle şeylerin içinde olmak istemişizdir. İzlediğin adamlarla aynı oyunda oluyorsun. Bir yerlere davet ediliyorsun. Saygı duyuluyor sana. Helal olsun o falan. Bunlar herkesin istediği şeylerdir. O yüzden böyle bir ortamdan uzaklaşmak hiç istemem. Çok hızlı yükselirken böyle bir şeyi neden berbat edeyim? Manyak mıyım ben? Öyle yani muhabbet etmek istedim. O yüzden off stream kayıt aldım. İşte bir nedeni de buydu. Hmm. Öldü herhalde o Viego. Ananı. Oğlum Vision Vision yok mu ya? Oğlum herkeste de flash var ha. Aa, olana bak. Neyse çok fan var. Ben de yardıma gideyim bari. Videoyu çok kısa süreliğine bölüyorum dostlarım. Hesap nokta com nokta tr'den R P'lerinizi güvenli ve uygun bir fiyatta alabilirsiniz. Onun dışında da çekilişler bölümünden çekilişlere katılıp herhangi bir ödüle sahip olmaya hak kazanabilirsiniz dostlarım. Haydi videoya dönelim. Burada B'yi koyamıyorum. Bitkinlik farkını aslında şu an girsem alırım. Ama arkada bir kişi çıkarsa büyük problem. Ki şu an Viego'yu falan da map'te gördüm. Onu yemek istemiyorum. Tamam, bunu da yemediğimize göre şöyle ufaktan bir W'sunu bir alalım diyecektim. Atmadı bile. Otursa girerdim herhalde. Güzel. Bu bayağı iyi oldu. Şu an level diff'i de kapattık. Adama X P de kaybettirdim. Viego nerede göremedim. Bu plakayı istiyorum ama üstünlüğü devam ettirmek için. Normalde burada base atarım. Victor gelemeyecek zaten de. Where is Viego? Botta fight oldu biliyorum da siz görmüşsünüzdür muhtemelen kimin olduğunu. Ben tam oraya bakamadım. O yüzden riske atmıyorum. Güzel, oyun bayağı iyi geçiyor. Takım iyi geldi. Bu videodan önce bir video daha çekmeye kalkıştım da orada takım bir tık fenaydı. Ondan dolayı şu an mutluyum. Video çekmek zormuş ya. Hani yayından falan aldığımda zaten yayın açıyorum. Güzel maç illaki çıkıyor bir iki tane. Atıyorsun. Ama video çektiğinde bir tanesi çöp olduğunda işte bayağı sıkıntı. Hmm. Ya yukarıya ping dediler. Yukarıdan gelecek zannettim. O yüzden bu tarafa çok yakındım da. Bir de takımın şeyine uğradık. Azamet mi ne denir artık? Sen arkadaşını mı çağırıyorsun lan? Aa! Bloktan dolayı adam dodge attı bana. <laughs> <laughs> Buram blokladığı için dodge attı adam bana istemedi. İnanılmaz ya. Şu an bu çocuk bayağı sağlam. Geçen önceki oyunda Yuntal ve Kraken'in şeyini de anlattım da. Tabii bu maç farklı olduğu için bir tık değişti. N T baba N T. Gayet iyi. Çok worth bir takas bu arada. Böyle supportların bunu yapması çok hoşuma gidiyor ya. Burada sen sıkıntıya girebilirsin ama. Oğlum dedim bir de ya. Uyardım be kardeş. Yuntal ve Kraken farkında şöyle bir şey var arkadaşlar. Yuntal'in alt itemleri yok. Vayne gelmese oynardık da. Ben de istiyordum çünkü. Çocuk da farkındaydı. Abi yapma. Nice. Benlik bir durum yok. Çok kötü oynadım. Daha iyi oynardım. Keşke flash'ım olsaydı burada. Bunun flash'ı yok biliyorum. E, E'sini kötü atarsa ki şekil ha. Nice. Bura çok iyi oldu bizim için. Bir flash'ım olsa hortumu da güzel atsak çok iyi pozisyondu. Ama gene güzel oldu. Bu sefer timingler bizim yanımızdaydı. Burayı biraz vururum herhalde ya. Bir tane daha tanklarım. Baba kaçar. Ah! Ölüyordum o. Abi devamı çok kötü oldu ya gene. Neyse burayı pushladım. Ben kaçar. Bir tık problem gibi. Yapma oğlum ya. Oğlum lan nereden gördün ki beni? Vision mı varmış ya? Direkt ulti bastı çocuk çalığın ortasına. Tahmin de etmiş olabilir de. Yuntal Kraken farkını anlattım mı tam bilmiyorum. Yuntal'de arkadaşlar alt itemlerin bu çok kötü. Bu üç yüz ellilik düz item. Ya bir bu işe yarıyor alt itemlerden tam böyle anlamıyla. Ama bin üç yüz gold. Yani bin üç yüz gold da erken oyunda toplayamıyorsunuz. Zor oluyor yani. iki üç kill alman gerekiyor. Farmın iyi olmalı. İşte base attığın timingler iyi denk gelmeli falan filan. Bir tek problem. Ya itemin alt itemleri çok kötü. Kendisi fena değil. Ama alt itemlerinden dolayı ben pek tercih edemiyorum. Çünkü öyle bir golda yani her zaman şey yapamıyorsunuz. Ulaşamıyorsunuz. Bu da problem. Red buff alacaktım normalde de erken gitmem işe yarayacak herhalde ya. Aa, bence onu salıp buna gelmeliyiz. Niye çocuğa beleş Drake verelim ki? Manyak mıyız biz? Yani durdurmaya çalışacağım. Okey, start atmadı herhalde hala. Tamam. Aa, attı. Öyle bir şey yok Kingo. Yani bunu neden benim durdurmam gerekiyor ki mesela? Botta boş yere şey gitti. Bunu da baitlerim.
Kanka bir hareketlensen, bir flash'ın var, bir hit atsan. Ben de dalsam. Çok garip oynadı bizim takım ya. Her yeri alırdık burada hiçbir şey vermeden. Rift'i sonra da alabilirdik. İlk önce Drake'e gelsek Viego'yu kesiyoruz. Vayne'e kule vermiyoruz. Vayne'i kesiyoruz. iki kill kulemiz gitmiyor. Her şeyi de almış oluyoruz da. Tabii flex olmadığı için kimseye derdini anlatamıyorsun. Bu çocuk çok free kasılıyor. Benim hoşuma gitmedi bu. Hep bir yerden kule mule alabiliyor yani rahatça. Mesela buradaki fight'ı isterim diye düşünüyorum. Aa çok iyi. Nice. Ulti de ne güzel saplandı ha. <laughs> Ya oğlum sal beni. Ne illet bir şeysin la. E o niye la? Onu anlamıyorum ben. Basmaya çalıştığım için bug'a mı giriyor acaba? Normalde vuruyor çünkü oraya. Yani olabilecek senaryoların en iyilerinden biriydi herhalde ya. Viego'nun W'sunu yesem Viego'yu da kesemeyecektim. Bak, gayet iyi. iki, iki kill aldık. Ki burada F F atarlar bence. Bir tek sinir bozucuydu çünkü rakip takım için. Ben burada F F geldi diye düşünüyorum. Gayet keyifliydi. Önceki el bot lane'im benim rezaletti. Jungle'ım da aynı şekilde. Şimdi çok üstünler. Oyunun dengesi kalmamış ya. Vallahi. Ya çok ağır yeniliyorsunuz ya çok ağır yeniyorsunuz. Master lobiler çok garip. Ashe neye şeyleri vuruyor lan? G G V P dostlarım. İkinci maçta görüşürüz. İkinci maça geçelim. Evet, ikinci oyunla karşınızdayım dostlarım. Zaten şu an oyunda biraz kalabalık. Yayıncıları, prolara gördüm birkaç tane. beş altı kişi sanırım ya pro yayıncı. Efe zaten editör buraya koyar. Önceki oyun fena değildi. Ondan önceki oyun rezaletti. Bu oyunda tatlı bir şey geçer umarım böyle. Arada beş goldu çalarım hemen. Hiç atakı beklemem. Direkt alırım beş goldu. Derdimi anlatabilmişimdir diye düşünüyorum. Sohbet muhabbet bazen iyi oluyor. Biraz daha böyle üç beş gün uzak kalmak benim kafama da iyi geldi. Çünkü bu oyun dayanabilecek bir oyun değil arkadaşlar. Eğlence kısmında belki eğlenirsiniz, geçersiniz ama ranked kısmında öyle olmuyor. Master'da oyun atmak yani çok da büyük bir şey değil açıkçası. Hani böyle prolar, yayıncılar gelmeyince maçlar sarmıyor. No name'lerle diyeceğim, bir tık egolu bir laf olacak belki ama hani millet o kadar bezmiş ki. Abi oyun direkt open oluyor. Diğeri satıyor. İşte kanka diyor bitti artık. Bir, adam bir hata yapıyor diyor ki tamam daha oynamam mı? Ama sen oğlum ustalık ligindesin ya. Sen her zaman iki sıfır başladığın oyunu mu kazanıyorsun? Sen o zaman oyuncu değilsin ki. Bronza da ver beş kill. O da dayanır belli bir yere kadar yani. Kazanamasa da dayanır. Esas amaç zaten kötü pozisyonlardan çıkmak değil midir? Neden böyle mesela kendi shortslarımda örnek vereyim. Düz bir short atsam izler misiniz dostlarım? yirmi killi olsam, beş level diff attığım adamı kessem. Ya bazen Gene yeri geliyor atıyorum öyle şeyleri. Hani güzel konumlanmış oluyor. İşte kayıyor, ne diyor, bir şeyler oluyor. Hoş böyle göz zevki olan klipler çıkıyor. Çok üstün olduğum halde. Hani ama en çok ne izlenir mesela? beş levelde burada üç kişiyle beraber fight attığım vardı. Her şeyimiz eşit, itemler eşit. Dalmak istiyorum da. Herif o mesafeyi hiç şey yapmadı, kapatmadı. Bir de letalist eklendi ya. Bunu atıp kaçsak iyi olacak. Azir matchup'ını hiç sevmiyorum. Kolaydır muhtemelen de ben şey yapamıyorum. Rahatsız hissediyorum bu matchup karşısında. Wave üzerimize gelecek. Bu reis alabiliyor mu diyeceğim. Aa, görüşü çıkartmak istedi. Flash attı çalıya da anti. G P'nin hasarına dayanabilirse keser zaten. Videodayım. Babam baskın attı ya. <laughs> Dayımlar bize de dostlarım. Gene bak mesela şu an video çekmemem lazım. Onlarla oturmam lazım. Ama fırsat bulduğum an bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Dediğim şeyi de belki anlamışsınızdır şimdi. Hani bazen isteseniz de vakit bulamıyorsunuz, ayıramıyorsunuz. Bir şeyler çıkıyor, aksilikler. Nasıl alamadım lan o farmı? Gene Kraken ya. Mesela şu an Yuntal'e gene gitmek isterim de yedi yüz gold'um var abi. Yani şu mu daha karlı item yoksa şu mu daha karlı item? Bence diğeri yedi yüz, bu daha iyi bir item yani. Bir attack speed farkı var. Bence bu daha iyi ama. Alt item tamamlamak çok zor. Güzel. Twitch'e kalması iyi oldu. Ya konum <laughs> ananı satayım. Menzile baksana herifin ya. Felaket bir menzili var. Rahatsız ediyor işte beni bu. Hani flash atabileceğim mesafede olsa ki o flash deneyeceğim. Ne bileyim bir şeyler olacak. Hani geri kaçsan kaçacağın minyon yok. Wave'in çok iyi kalması gerekiyor Azir fight'a atarken. Belki burada altı levelimi çözemeyeceği için diyecektim. Bir tek sıkılmaya başladım. Aa, şeyi kalmadı. Aa, çok iyi lan. Lulu gelmese de kesiyormuşum ha herhalde. Güzel denk geldi. Base atabiliyor mu lan? Grablara girdi herhalde Talon. Soraka bozarsa diyeceğim. O da base atmıştır yani. Bir canlı da beni bozmasın abi. Güzel. Bu çok iyi oldu. Hem bot bitti hem güzel bir base aldık. Sadece Azir'in ultisi var hala. Onu aklımdan çıkarmayayım. Çocuk yine öldü herhalde ya. Ya mesela şekil abi. Bir tane hit dedim. Adamın ultisi yok artık. Nice. Güzel. Top lane'den gelmiyor. Bu, burada ward varsa bir tık sıkıntı olabilir. O da yok. on numara. Gayet iyi durumdayız. Hatta direkt iteme mi alsam?
on beş atak damage. Gayet iyi durumdayız. Bir top lane'imiz çok kötü durumda. Ben de onu Diana ile çözebileceğimizi düşünüyorum. Rakip takımda iten çeken tek char Azir var. Hani çeken dediğim tek ultisiyle bir iş yapabiliyor. O yüzden Diana aslında güzel bir pick. Hani Azir'in ulti atamadığı konumda güzel bir ulti atamazsa eğer Azir predikleyemezse ben de ulti atacağım. Diana'nın ultisini de benim de ultimi böyle paşa paşa yiyecekler gibi olacak. Onu yapma işte ya. Onu da yapma. Neyse biraz baitlemiş olayım, belki atlar. Yok, atlamadı. Yani tahmin ediyordum açıkçası. Bir şeyler vardı yani. Ah, come on guys. Ellerim daha yeni ısınıyor oyuna. Gelin oynayalım. Ciddili de bu arada ben bir haftadır belki üç beş oynatmışımdır. O da random yani. Gene fena değiliz. Hadi. Hadi fena değiliz diyelim. Oo, bot lane'i bir daha kestik mi? Çok iyi. Biz sanırım botla beraber bu oyunu taşıyacağız. O ne lan? Tezgah. Nice. <laughs> Güzel. Benim için zevkli şu an. Pozisyonlar da fena değil ha. İyi oluyor. Bir de Lulu'nun hitting'ine göre oynayınca güzel. Yani Soraka'yı takip etmesi çok iyi. Çünkü bot lane'de zaten kazandı. Adam beni de kazandırdı şu an. on beş F F diye düşünüyorum bu oyuna da. Bu oyuna da. Sanki önceki oyun on beş F F. Oğlum benim kelime dağarcığıma ne oldu lan? Beynim çalışmıyor gibi hissediyorum. Off stream video çekmek bir tık harbi zor ya. Yayındayken çünkü mesela lan base atayım herhalde gideriz. Korean base. Yok gidemiyormuşuz. Korean base. Koreli Hansuo.
Kill lazım değil. Çok bak. Bak Koreli base'i bu. Bu ne base'i? Koreli base'i. Bak bu çalıya yürürsem üç saniye kaybedecektim.
Yani adam selam dese aleyküm selam diyorsun sen en azından. Yani konuşuyorsun bir şekilde, bir aktif oluyorsun yani. Buradayken bütün konuları sen buluyorsun. Bir şey anlatman lazım. Ne diyeceğim bilmiyorum. <laughs> En azından ben bilmiyorum. sekiz gol sekiz gold'tur kardeşim. Kar kardır. Var mı şunun ultisi? Kötü oldu. Herkes bir anda birleşti. Bir de Soraka çok heal atıyor ya dostlarım. Onu da hesabı katmak lazım. Bayağı shutdown verdik. Şu an oyunu bir tık sattık. Garip bir ölüm. Ölmezler herhalde ya. Lulu var. Yok. Talon tek atıyor. Serpent de almış. Oo. Bizim takım bir tık kötü durumda. Bağırırım. Talon geliyor.
Yani Azir'e fokus değiştirmesi lazım. Bir K gold'u olan Talon Azir değil ama neyse anti. G P yokken bence burayı oynamalıyız. Tek yiyebilirim her an. Gel babacığım. Gel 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 gel. Neden mesela? Gerek var mı hocam ölmeye? Niye ki kanka yani? Neden öldün şu an mesela ya? Çok iyi. Çok iyi denk geldi. Ben bunu kesemem. Ho ho ho. Kesmek ne alaka? Kesmek diye bir şey yok ki kardeşim. Güzel. Bunda shutdown da vardı. Nasıl yiyoruz ki kanka onu? Böyle görmüyormuş gibi. Nice. Abi Talon ölse? Ya bunlar piyon çünkü. Bu ikisinin önemi yok. Talon ölmeliydi orada. Abi yapma ya. Oğlum ne kadar kötüsün lan. Çok kötü oldu buraya. Ejder gitti. Adamın tek fıçısı öldürüyor arkadaşlar. İki tane fıçı götürdük. Bir tane fıçısını ölüyorsun. Randuin'in olması falan filan bir şey değiştirmiyor. Güzel. Neş alabiliriz ha. Tamam. Kaçtı bu gene. Oğlum yalnız bırakmayın adamı ya. Adam yok etti işte kanka. Ne yapıyoruz ki biz? Ne yapıyorsunuz oğlum? Ya bu nasıl bir gameplay kanka? Bunun bir mantıklı açıklaması yok ki. Herif geliyor herkesi tek tek ayıklıyor. Böyle bir gameplay mi var? Oğlum beş kişi hayattayız ya. Neden gidip G P'ye tek tek ölürüz ki? Neş gitti. Neş'i daha alamayız. Neyse Shieldbow'a gidelim. Ben bu oyunun bu arada side'dan daha iyi olacağını düşünüyorum. G P side'a gelir de kesersem bir şekilde. En kötü dikkat dağıtırım da tek başına geleceğini de hiç düşünmüyorum. E ben de öldüm ki. Oğlum Talon yok, Ashe yok. Sadece Azir var. üç beş kişiyiz ve öldük. Allah Allah. Sadece Azir'e üç dört kişiyken öldük. Takım nasıl bu kadar korkaksa artık. Diana random ölüyor, Olaf random ölüyor. Hadi babam.
Nice, aldı en azından. Ya aldı da oyun bitti ki, herkes öldü ya. Oh, pozisyon almak falan da sıfır ki kanka, hiçbir yere gidemiyoruz. Diana Soraka'nın önüne atlıyor bildiğin ya. Baksana Twitch Twitch güçlenmiş de abi. Ederi yok, kalmadı, oyun bitti. Çok unlucky ya. Top lane ve jungle rezaletti. Çok sattıklar bu oyunu. G G arkadaşlar. N T izlediğiniz için buraya kadar teşekkür ederim. Sohbet muhabbetten umarım keyif almışsınızdır. Diğer videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Soregeton!